Merhaba çocuklar. Türkçe kitabımızda sayfa yüz altıda Bilgi Kuşu adlı dinleme metnini şimdi yapacağız sizinle. Ee, önce bir resimleri inceleyelim. Bakalım neler görüyoruz şöyle. Evet, resimde neler görüyoruz çocuklar? Evet, bir tavşan var, bir dünya var, bir kitap var. Evet, başka neler görüyorsunuz? Evet, bunlar da ben hediye kutusu görüyorum, gezegen görüyorum, yıldız görüyorum, kalem görüyorum, pasta bile görüyorum yani. Siz de görüyorsunuz. Demek ki bilgi kuşu dediğimiz şey ne olabilir? Kitaplar olabilir mi? Acaba kitapların içinde dünyadaki birçok bilgiye ulaşabilir miyiz? Bakalım. Ben şimdi size bu dinleme metnini okuyacağım. Daha doğrusu bu bir şiir. Ben size bunu okuyacağım. Siz de iyice beni dinleyeceksiniz. Çünkü soruları ona göre cevaplayacaksınız. Bilgi kuşu. Okula başlayınca göklere erdi başım. Bundan sonra kitaplar en güzel arkadaşım. Hepsinin de bir başka güzeldi isimleri. Bana göz kırpıyordu rengarenk resimleri. Bütün sesler yan yana gelip oldu kelime. Uçarak sayfalardan bir kuş kondu dilime. Önce şiir okudu, masal anlattı sonra. Her satıra dizildi bilgiler sıra sıra. El ele tutuşunca mutluluk oldu tamam. Sevgili kitaplarım, ben sizden ayrılamam. Evet, dinleme metnimiz bu. Yazmadım özellikle çünkü bunu dinleyip anlamanız gerekiyor. Gerekirse videoyu durdurun, başa alın, tekrar tekrar dinleyin. Şimdi biz görselimizi e, yaptık. Şimdi diyor ki kitap okumanın bize faydaları nelerdir? Evet, bunu düşünün. Ben size öncelikle şunu söylüyorum. Okuma yazmamız var artık birinci sınıfız ve çok kitap okumalıyız. Birincisi kelime dağarcığımız gelişecek. Yani çok fazla kelime bilip kendimizi çok daha rahat ifade edebileceğiz. Sosyal ilişkilerimiz daha iyi olacak. Evet, kullandığımız kelimeler çoğaldıkça karşıdaki kişiye kendimizi daha iyi anlatacağız. Bundan dolayı ne olacak? İnsanlarla olan iletişimimiz daha güçlü olacak. Ve başka da şunu söyleyebilirim. Ee, birçok bilgiyi yerinde görmeden kitaplar sayesinde öğrenebiliriz. Mesela gezegenlerin isimlerini, değil mi? Normalde bunları görme şansımız yok. Ama biz kitaplar sayesinde ne yapıyoruz? Bunlar hakkında bilgiler ediniyoruz. Ya da kendi yaşamımız, kendi vücudumuz, bitkiler, hayvanlar, yani doğadaki birçok konu hakkında kitaplar sayesinde ne yapıyoruz?
Bilgi elde ediyoruz. Sadece bilgi mi veriyor bize? Hayır. Kitaplar bize hayal gücümüzü veriyor. Bizim hayal gücümüzü ne yapıyor? Güçlendiriyor. Bakış açımızı değiştiriyor olaylara. Daha olumlu, daha güzel bakabiliyoruz. Ya da bir kitapta bir kitabın kahramanını biz oluveriyoruz. Kendimizi daha mutlu hissediyoruz. Farklı dünyalar buluyoruz. Kendimizi farklı dünyalarda buluyoruz. Yani kitap okumanın faydalarını saymakla bitiremem. Şimdi bilgi kuşunun birinci etkinliğini yapacağız sizinle. Gördüğünüz gibi ben yazdım ama sizin de yazmanızı istiyorum. Resmi dikkatlice inceledikten sonra dinleyeceğimiz metinle ilgili tahminlerinizi yazalım diyor. Tabii bunu e, biz resme baktık, birkaç şey konuştuk. O, biz tahminlerimizde bulunduk. Resmi incelediğimde kitap okuyan bir kız çocuğu görüyorum. Etrafında bilgiler uçuşuyor. Kitapların dünyayı insanın ayağına getirdiğini anlıyorum. Kitap okumanın e, önemini anlatan bir yazı olabilir diye de düşünüyorum. Ben bu şekilde yazdım. Siz daha farklı yazabilirsiniz. Şimdi bilgi kuşunun ikinci etkinliğiyle devam ediyorum çocuklar. Dinlediğimi anlarım. Bakalım anlamış mıyız? Aşağıdaki boşlukları dinlediğim metne göre doldurabilir misin? Bundan sonra en güzel arkadaşı kimdi? Evet, yazdığınız, gördüğünüz gibi kitaplardır. iki. Kitaplarda rengarenk resimler vardır. üç. Sesler yan yana gelince kelime olur. dört. Önce şiir okudu, sonra masal anlattı. beş. El ele tutuşunca mutluluk oldu. Gördüğünüz gibi boşlukları ben bu şekilde doldurdum. Burada yine gördüğünüz gibi bir resim var. Yine bir masaldan. Ee, işte bir e, kale var. Bir kahramanımız var. Ejderha var. Masal kahramanlarımızdan. Şimdi sayfa yüz dokuza geçtik. Dinlediğimiz şiirin konusunu yazabilir misiniz demiş. Bu üçüncü etkinlik çocuklar. Ben şu şekilde yazdım. Dinlediğimiz şiirin konusu kitap okuma sevgisidir. Kitapları değerli olduğundan, onların bize faydası, onları sevip onları sahip çıkmamız gerektiğinden bahsettiği için ben kitap okuma sevgisi diye adlandırdım. Evet. Ee, dinlediğin şiiri sen yazsaydın nasıl bir başlık koyardın? Bunu ben yazmadım. Özellikle boş bıraktım. Çünkü bunu sizin yazmanızı istiyorum. Ben kitap sevgisi yazabilirdim belki. Ama sizin fikirleriniz daha önemli. Belki farklı farklı fikirler çıkar. Siz de kendinize göre yazabilirsiniz. Şimdi beşinci etkinliğe geçiyoruz çocuklar.
Aşağıda tamamlanmamış cümleler var. Bu cümleleri kendi sözcüklerine tamamlayabilir misin? Evet, bunu da özellikle yazmadım. Sizin yazmanızı istiyorum ama ben size örnek olsun diye söylemek istiyorum. Kitap okumayı çok seviyorum çünkü kendimi mutlu hissediyorum. Kitap okumak faydalıdır. İkinci cümlemizde şurada. Kitap okumak faydalıdır çünkü bize bilgiler verir. Yani mesela diyelim ki ilk yardım konusunda bilgi almak istiyoruz. Ne yaparız? Bir kitabı açıp okuyabiliriz. Tabii şimdi diyeceksiniz videoda izleyebiliriz. Ama kitap okumanın tadı emin olun daha farklı. Okumayı bilmeseydim. Okumayı bilmeseydim kendimi çok eksik hissederdim. Mesela bir arabaya binerken başkalarına sormak zorunda kalırım. Başkalarına muhtaç olurdum. Bu da beni üzerdi. Ben bu şekilde yazardım. Pardon. Şimdi gelelim çocuklar altıncı etkinlik. Haydi resimlere uygun sözcükleri yazarak bulmacayı çözelim. Ben bulmacayı doldurdum. Şu şekilde. Şöyle iyice görebilmeniz için şu ekranı. Çok basit zaten. E, defter, kitap, okul, silgi, çanta, yani bunlar bilmediğiniz şeyler değil. Sizin için de kolay bir etkinlik olmuştur. Şimdi dokuz, yedinci etkinliğimiz. Diyor ki aşağıda kitap okumakla ilgili sözler yazıyor. Haydi bu sözlere benzer sözler kullanarak boşluklara yazalım. Sizin kitaplarla ilgili güzel sözler bulmanızı istiyor. Onları yazmanızı istiyor. Ben size örnek olsun diye birkaç tane yazdım. Ama geri kalanını sizin tamamlamanızı istiyorum. Ee, önce onların yazdıklarını okuyalım. Kitap en iyi dosttur. Şöyle göstereyim. Kitap en iyi dosttur. Okumanın yaşı olmaz. Kitaplar bilgi hazineleridir. Benim yazdıklarım, şuradan birinciden başlayalım. Kitaplar bilgi kılavuzudur. İnsanların aynası kitaplardır. Cehaletin düşmanı kitaplardır. Evet, bu en çok sevdiğim cümlelerden biri. Kesinlikle cehaletle baş etmek istiyorsak çok kitap okumalıyız. Bilim ve ilmin peşinden gitmeliyiz çocuklar. Geldim sekizinci etkinliğime. Şimdi diyor ki aşağıdaki masal yarım kalmış. Bakın biz bunu sınıfta yapıyoruz. Yarım kalmış masalları tamamlama. Yine aynı şeyi istiyor. Ve masalda başlık istiyorum. Siz başlığı bulacaksınız. Hikayemiz Basit, küçük, çok rahat bulursunuz diye düşünüyorum. Şimdi önce resme bir bakalım. Boyanmış bir oturak var. Bank ve kız oraya oturmuş ve yeni boyandığı için büyük ihtimalle pantolonu boya olmuş. Şimdi başlık ne olabilir? Okuyunca anlayacağız. Özlem'in okula kaybolma zamanı gel kaydolma zamanı gelmiş. Okulda neler öğreneceğini merak ettiği için çok heyecanlıymış. Bir gün en sevdiği pantolonu giymiş ve parka gitmiş. Parkta bir bank varmış. Bankın yanında yeni boyandı, üzerine oturmayın yazıyormuş. Ama Özlem okumayı bilmediği için bu yazıyı anlayamamış. Banka oturmuş. Sonra, evet, sonra ne olmuş olabilir? Okuma yazma bilmediği için, pantolonu kirlendiği için çok mu üzülmüş olabilir? Ya da hemen okuma yazmayı öğrenmek istemiş olabilir mi? Ya da işte eve gidip ağlamış olabilir mi? Ya artık bu sizin hayal gücünüze bağlı. Bunu güzel bir şekilde yazıp tamamlayıp e, fotoğrafını da bana göndermenizi istiyorum. Şimdi size kolay gelsin. Görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın. E, bu arada e, şeyi de unuttum. Arka tarafta bir e, şiir daha var. Kitap şiir pardon. Onu da söyleyeyim. Çok özür dilerim. E, kitapları korumak için neler yaparız, yaparsın? Bunu da e, haftaya yapmanızı, okumanızı istiyorum. Bu da size ödev olsun. Kolay gelsin.